Saldırıyor mu? Bu köpek o köpek değil, koruyamaz beni. Hop hop, ne oldu? Dur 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 dur, gitme. Eyvah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mississippi'de rastgele bir şekilde avlanacağız. Açıkçası haritayı daha yeni aldım. Yani bir saat bile olmadı. Azıcık ev açtım şurada. Şunu açamadım. Yani şu anda avlanacağım. Bir timsah görmeyi çok istiyorum açıkçası. En azından ilk av için bir tane avlasak benim için yeterli. Tabii haritanın bu kısmında bulunuyorlar mı bilmiyorum. Grey Fox. Ha, iki level hayvandın sen. İki seviye. Seviye değil, iki sınıf. İkinci sınıf. Aynen. Böyle söyleyeyim de karışıklık olmasın. Neredesin? Dişisin. Dişiye klasik uğraşmayacağım. İkinci sınıf. Yani bu haritayla beraber bir Kulman diye bir silah veriyor. Şu an üzerimde yok. Hayır. Yerine koymuşum. Ee, birinci ve ikinci sınıfı vurabiliyorsunuz. Fakat tekrar sürmeli. Hani namluya tekrar sürdüğün için mermiyi çok yavaş. Mesela kaz avlarında, tavşan avlarında vesaire çok yavaş kalır. O yüzden onu tercih etmedim. Tekrar Virant'ta kaldım. Bu haritada hindi de bulunuyor. Tabi çağrıcıları Silver Ridge Peaks'te bulunuyormuş. Daha doğrusu Silver Ridge Peaks e, harita D L C'sini alınca veriyormuş. Yani şu an çağrıcısına sahip değilim. Artık rastgele bir şekilde görürsek avlayacağız kendisini. Korkutmazsak güzel bir biçimde avlayabilirim. Oo, tamam, tamam. Ben şöyle ona doğru gideyim. Timsahın da herhangi bir çağrıcısı yok. O yüzden yavaş yavaş gideceğim. Korkutmak istemiyorum çünkü. Sağıma geçmiş ve bayağı yakınımda. Saldırıyor mu? Bu köpek o köpek değil, koruyamaz beni. Heh. Bence harika vurdum. Oh, sakin. Ha, köpekmiş o. Kaçma. Suya kaçınca gidiyor musun sen? Suya girdi. Öldü mü? Aa, öldü. İlk avımız timsah oldu. Bu çok güzel oldu. Bakalım neymiş kısmetimiz. Çok bakmadım da açıkçası ne olduğuna. Aa, gold. E çok güzel. Ben seni kaydettim. İki akciğerinde delmişiz. Hiç bakmamıştım bu hayvanın anatomisine. Tamam, görmüş oldum şu anda. Kalbi hemen hemen imkansız ama ciğerler gayet vurulabilir. Bu arada yakından sıkmama rağmen zor girmiş delici mermi ikinci ciğere. Yani derisi, derisi bayağı bir kalın. Güzel. Güzel, ilk avımız çok güzel oldu.
Pekala, devam edelim. Hop hop, ne oldu? Keşke diğer köpeği alsaydım ya. Ne oluyor lan? Oğlum ne tarafta onu söyle bari. İyi gel. Bu haritayla alakalı bildiğiniz şeyleri bana yazabilirsiniz bu arada. Mesela timsah saldırıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Yani köpek hırladığına göre belki de saldırıyordur. Böyle sudan çıkıp birden mi saldırıyor? Yoksa bayağı karadan mı koşturuyor? Yani biliyorsanız yazın. No, ne oluyor be? Nedir bu timsahlardan çektiğim? Oradan mating veriyorsun da ben seni görmüyorum ki. Tamam, bir de burada var. Ha, şurada. Mating veren şu. Bir de dibimde var. O zaman sürünerek. Tamam tamam, bayağı dibimde. Neredesin? Şu. Sen güzelsin aslında. Eyvah. Kötü mü vurdum ben seni? Tamam, bu net güzel vurdu. Sen ölüsün. Sen net öldün. Öldü mü? Evet öldü. Bize doğru geliyor. Hayvanımızı alalım. Evet, bu da güzel bir gold. dört yüzlük bir puana sahipti. En azından bir dört yüze çıksaydı güzel olurdu. Evet, ilki de ciğere vurmuş bu arada. Güzel bir atış olmuş. İkinci, tamam, ikinci kesinlikle güzel olmuş. Ondan şüphem yoktu zaten. Güzel. Bunu da kaydettim. Şimdi bir tane görüyorum orada. Ee, ama spotlayamıyorum. Heh. Tuş. Hadi. Spotladım. dört yüz otuz ikiye kadar çıkıyor. Yani muhtemelen bu da gold. Hayret, gold her yer. yüz elli metre. Seni böyle bir atışla vururum aslında. Yanlışıyla. Şöyle. Şimdi ciğerine en azından şuraya sıkarsam. Hatta biraz daha sağa geçeyim. Neredesin lan? Bu kadar hızlı benden başka kimse hayvan kaybedemez. Nereye gittin? Ha. Allah'ım yine yanlış silah. Yani ağzından vursam yine şey sayılacak. Olmaz. Kafana vurdum sayacak ki muhtemelen tropi organı senin kafan. Sen daha mı iyisin, aynısı mısın? Aynısı. Harika durdu. Hadi illaki takıldın mı lan sen? Kötü, sanırım kötü vurdum. Gidiyor. Spot'ta ha. Yani canı gidiyor ama çok az.
Kütüğe falan vurdu herhalde iki mermide. Onun tu-, trap puanı da net düştü ya. Ölecek mi o? Bakalım. Evet, ölmüş. Yani karaya gelir umarım. Bir bakalım ona biz. İlk vurduğumuz kana geldim. Yo, güzel vurmuşum. Gayet güzel vurmuşum hatta. Vital organ vurmuşum, evet. Ee, timsah nerede? Gördüm sanırım. Evet, şurada. Bakalım hayvanımıza. Güzel duruyor mu? Bilemiyorum aslında. Çünkü daha yeni avlamaya başladım. Bu da gold. Bu kadar gold çıkması normal mi? Evet, bunu da güzel vurmuşum. Gayet güzel vurmuşum hatta. Diğer iki mermi denk gelmemiş zaten. Pekala. Evet, hayvanlarımız şurada. Şimdi sizin derileriniz tam olarak nasıl bilmiyorum. O yüzden puanlarına göre avlayacağım. Sanırım şu daha yüksek puandı. yüz elli metrede. Peki çağırabilir miyim? Geliyor musunuz? Galiba takmadılar. Evet, takmadılar. Yok, şu daha fazla. Evet, şu daha fazla. yüz elli metre. Pekala. Dön azıcık. Harika. Sen melanistik misin? Değilsin. yüz on üç. Tabii yüz on üç varmış. Bayağı da varmış. Hatta yüz otuz üç varmış. yüz otuz üç düştü. Onu gördüm. Sanırım X de düştü. Köpüş gel bakayım. Bir hayvanımız şurada. Diğeri nerede acaba? Tamam, bu ilk vurduğumuz. Bunu bir alalım. Aa, güzel. Gold. Black Spot deri rengi çok güzel bir deri rengi değil. Normal bir deri rengi. Güzel. Ya güzel gözüküyor hayvan. Ama ben diğerini daha çok merak ediyorum. O yüzden tarçın ara. O ne ya? Sakin. Sen gelebilirsin hatta ya. Evet, domuzu şurada gördüm zaten. Neyse, rakun sanırım dişiydi. Uğraşmayacağım onunla. Bir şu domuzumuzu alalım. Geldim domuza. Aynı deri renginde vurmuşuz. Bu da goldmuş. Karaciğere denk getirmişiz, yoksa gidiyormuş. Güzel. Güzel bir hayvan. Sanki diğerinden daha pembe. Pekala, devam edelim. Hadi gel artık. Daha dibine girdim hadi. Ulan güzel bir açı bulsam vuracağım direkt. En azından bu görmemi sağlar. Ha, nehir mi var orada? Ha yo. Yolmuş o. Gidiyorsun bak, yapma. Warning. E, sen gel bari.
Neredeydi? Bir dakika ya, sen bu tilki çağırmıyor ki. Hayır ya, senin çağrıcın yok bende. Ki sen bir şeyle çağrılmıyorsun galiba. Aa, sen buradasın. Güzel. Burada bir şey daha mı vardı? Sanırım yok. Hala gitmeye çalışıyor bir yerlere. Şu tilki sanırım bana gelmeyecek. Yani gelecekse de çok buranın içine girdi. Hiçbir şey görmüyorum. Yani en azından seni deneyebilirim. Neredesin? Buradasın. Aslında bir tık daha şöyle dönsen soluna doğru. Gitme. Dön sadece. Gidiyorsun, yapma. Aha. Dur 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 dur, gitme. Valla kaçsın bilmiyorum ama. Çok güzel vurdum. Domuz nerede? Domuz kaçıyor. Aslında dursa onu da vurabilirim. Hadi. Ama oranın içine giriyorsun ya. Yo, çok seri ilerliyor. Ha, yanıma geliyor. Şöyle yetmiş beş metre. Tamam, sakin. Sakin dur artık. Harika. İki hayvan indirdik. Önce yakında diye domuzu alalım. Sonra da tilkiye gidelim. Tilki de güzel bir şey sanırım. Yani şu an puanlarına bakıyorum. beş altıydı sanırım ya. Tilki. Yani gold olma ihtimali var. Bu da güzele benziyor. Evet. Black Gold deri renginde. Kontrol edeceğim. Black Gold deri rengi nadir olmayan bir deri rengiymiş. Güzel. İki ciğerini de delmişiz zaten. Bu kadar yakından deliriz. Normal. Güzel. Biz öbür tilkiye geçelim. Bu arada nadir olmayan mı dedim ben? Yaygın olmayan diyecektim. Yani nadir olmayan dediysem düzelteyim. Tilkimizin yanına geldik. Biraz çalıda çok bir şey gözükmüyor. Güzel bir hayvan ya. Gold Trap puanına sahip red deri renginde. Güzel, kaydedelim. İki ciğerini de güzel bir atışla delmişiz. Çok tatlı bir şeymiş bu ya. Hemen bir deri rengini kontrol etmek istiyorum. Red deri rengi, bu da yaygın olmayan bir deri rengi. Çok güzel. Yan yana iki tane yaygın olmayan deri renkli hayvan vurduk. Ayrıca bu gerçekten çok tatlıymış. Kritik pozisyon mu? Kime? Ha. Nerede? Şurada. Pekala. Seni biz bir indirelim. Harika. Başka yoktu zaten. Bunu demiyor muydun ya? Tamam, oydu. Gene mi rakun? Ya Allah aşkına geliyorsan gel. Bak gel. Bekliyorum.
Aa, domuz varmış dibimizde. Yani çok da güzel bir domuza benzemiyor. Yani farklı o ne ya? Ha, domuzlar. Başka? Şurada bir şey vardı. Aa, rakun. Bu rakun sanırım. Ama yo, benimki, ben erkek çağırmıştım. Şunu belki yayla avlayabiliriz. O rakunun umrunda olmaz. Olabilir ya ama buradaki spotta kaybedebilir miyiz? Evet, kaybetme şansımız da var. Neyse, çok da önemli değil ya. Şöyle güzel bir av. Kesinlikle mükemmel. Ha, sen hala kaçmadın mı? Neyse sen takıl. Şu rakun gelsin de. Tam domuzlar yavaş yavaş gidiyorlar. Demek ki evet, farkında değiller. İşte yayın güzelliği. Tamam, sanırım bu rakun gelmeyecek. Biz önce bir tavşanımızı alalım. Tavşanımız burada. Bu da çok tatlıymış. Bu haritanın hayvanları niye bu kadar tatlı ya? Güzel. Grey deri renginde. Bakacağım hemen. Kontrol ediyorum. Normal bir deri rengi. Tamam, bunu geçelim. Şu domuza bakalım bir daha. Domuzumuza bakalım hemen. Silver'mış. Gerçi senin puanın kaçtı ya? Pekala. Ya sen sürekli warning verip duruyorsun da gelecek misin ki veriyorsun? Pekala, o rakun bizi oynatıyor. Ben onun yanına gitmem. Daha fazla da uğraşmam onunla. Pekala, Mississippi'den ilk avımız böyleydi. Güzel avlar oldu. üç tane özellikle alligator, e, timsah avladık. Onun dışında bayağı bir domuz vurduk. Rakun bir türlü vuramadık. Grey Fox vurduk. Hem de güzel bir deri rengine sahip bir fox. Bir de küçük bir tavşan vurduk ve avımızı burada noktaladık. Bence ilk av için güzeldi yani. Özellikle de kısıtlı bir alanda yaptık avımızı. Biliyorsunuz şöyle bir alanda yaptık. Pekala. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.